Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir durağı da Erzurum oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Erzurum'daydı. Erzurumlulara stat müjdesi oldu. Kentsel dönüşüm çalışmalarına değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erzurum'u depreme dayanıklı bir şehir haline getireceğiz diye konuştu.
Dünyanın hali yaman, sahip çık Türkiye'ye.
Şehirler içinde ayrı alemsin. Düşmana korkusun, dosta selamsın. Erzurum'sun, ocağımsın, kalemsin. Vardır burcunu bekleyen bir dadaşın. Ecdadımızın nakış gibi işleyerek bir sanat şaheserine dönüştürdüğü Erzurum bugün yine bir başka güzel.
Vuslat sona erdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Erzurum'a geldi. Coşkulu kalabalığa seslendi. 40 bin kişi karşıladı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı. Cumhurbaşkanı Erzurumlu vatandaşlardan güçlü bir destek istedi. 31 Mart'ı Milli İrade Bayramı haline getirmeye hazır mıyız diye sordu.
Erzurum eserleriyle medeniyetimizin harcı Erzurum, sanatçılarıyla gönül dünyamızın övüncü Erzurum, kahramanlarıyla çocuklarımızın rol modeli Erzurum. 31 Mart'ta Türkiye Yüzyılı şehirleri için hazır mıyız? 31 Mart'ta Türkiye Yüzyılı şehirleri için kararlı mıyız? 31 Mart'ta gerçek belediyeciliği tercih ediyor muyuz? Bunun için seçim gününe kadar ana kademe, kadın kolları, gençler kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Ramazan'ın bayramı gelmeden 31 Mart'ı Milli İrade Bayramı haline getirmeye hazır mıyız?
Cumhurbaşkanı Erdoğan kente yapılan yatırımlardan bahsetti. 20 bin kişilik yeni stat müjdesi verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Gençlik ve sporda 19 bin kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları yaptık. Birçok farklı branşta 73 spor tesisi inşa ettik. Şimdi de Erzurum'a 20 bin kişi kapasiteli modern bir stat kazandırmak için hazırlıklara başladık.
Kentsel dönüşüm çalışmalarına da değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erzurum'u depreme dayanıklı bir şehir haline getirmekte kararlıyız dedi.
Bir yılda güncel rakamlarla ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz?
173 milyar liralık kamu yatırımı yaptık. Kentsel dönüşümde 5435 riskli bağımsız bölümün dönüşümünü gerçekleştirdik. Aziziye ilçemizdeki kentsel dönüşüm projesinde yaşanan gecikmeleri de en kısa sürede çözüme kavuşturacağız. Ülkemizin önemli deprem kuşaklarından birinin üzerinde yer alan Erzurum'u depreme dayanıklı bir şehir haline getirmekte kararlıyız. Bunun için önümüzdeki dönemde bakanlıklarımızı ve belediyelerimizi seferber edeceğiz. Hep birlikte Türkiye olacağız.